Aman tanrım, bu ne?
Dondurma.
Ne?
Bizim köyde bu dua töreni ne zaman yapılsa biz mutlaka bir tatlı yapmaya başlarız. Bazen sütlaç olur, bazen helva, bazen de dondurma. Açıkçası siz hep helva yapıyorsunuz. O yüzden bu sefer ben dondurma yapacağım. Önce hazırlayacağım, sonra donduracağım, sonra da herkese kendi ellerimle yedireceğim. Tanrı'nın üstüne yemin ederim ki içine bir şey koymayacağım. Bu yüzden hepiniz yiyin lütfen. Hadi sen git bu buzu mutfağa koy lütfen.
Bihaan, hala dün geceki olaya mı kızgınsın? Bihaan lütfen dinle beni.
Bak Thapki, aramızdaki muhabbete zarar verecek hiçbir şeyden bahsetmek istemiyorum.
Bihaan bak yanlış anlıyorsun.
İyi misin sen oğlum?
Anne ben iyiyim ama bu buzu...
Ben aldım. Dondurma yapmak için. Sen çok seversin değil mi?
Anne evet severim ama sen neden...
Ben ailem için her şeyi yapabilirim. <laughs>
Evet. Tabii aile buna değerse.
Aman tanrım, şuna baksanıza. Ne kadar öfkeli. Sorun değil. Ona biraz zaman tanı. Her şey yoluna girecek. O da öfkesi de yatışır elbet. Bunu sen yapamazsın. O yüzden bırak. Siz şunu kaldırın, içeri koyun.
Yenge, Koşi Devi'ye bakınca bir işler çevirdiği apaçık ortada.
Gerçekten böyle değişmesi mümkün değil. Anne ben ona güvenmiyorum. Neden bilmiyorum ama bütün bunları kötü bir niyetle yaptığına inanıyorum.
Thapki kızım. Bu ev huzur bulana kadar her şey gözümüzün önünde oluyorken ben hiçbir şey yapamam, değil mi?
Ama yenge baksana, hatırlıyor musun? Babaannem hep derdi ki, bazı insanlar utanmadan defalarca bizi aldatırlar.
Göreceksiniz. Babaannem çok yakında evimize dönecek.
O ailenin gerçek yüzünü herkese göstereceğim.
Evet, bunun içinde normal dondurmalar var. Bunların içinde ise bir şey daha var. Bunların içinde bıçak var. Bunu Thapki'ye attığımda Thapki'nin karnına girecek. Böylece o ölecek. Buz erise bile ortada bir kanıt olmayacak.
Evet evet. Bu tap tap Thapki çok zeki. Bu sefer de eğer kurtulursa ne yapacaksın söylesene.
Bu sefer kurtulmasına asla imkan yok. Kurtulamayacak. Baksana. 2 tane daha yap. Saat 5'e kadar hepsi hazır olur değil mi?
Evet evet.
Ne? Dondurma mı? Vay canına! Ben dondurmaya bayılırım. Ama lütfen benim için şekersiz dondurma yapın. Ayrıca yağlı dondurmayı da ben hiç sevmem, olur mu?
Şu anda bir şey yapamayız çünkü her şeyi hazırladık.
Ama amca, bu nasıl olur? Siz çok muhteşemsiniz. Benim için bir iki çubuk şekersiz, yağsız dondurma yapın lütfen, lütfen, lütfen.
Size söyledim ya, her şeyi hazırladım. Neden başımın etini yiyorsunuz?
Hey! Ne istiyorsan yap işte.
Ama yenge... Ya ama yenge bakın tamam peki çok kolay bir şey zaten. Aslında sen git o önemli işini hallet.
Ha?
Ben burada dondurma yapma dersi veriyorum.
Ama Koşi teyze sen önemli işlerini hallet, işinden geri kalma.
Hadi.
Amca bana öğretir.
Ha, evet, evet bak şimdi.
Thapki! Kızım baksana, biri yere mi düştü? Bir an önce ölmek istiyorsun herhalde. Yaşamaya hiç niyetin yok mu senin? Yaşın o kadar ilerlemiş ama hala tıpkı bir çocuk gibi davranıyorsun. Bir daha buradan kaçmaya çalışırsan seni öldürürüm. Beni anladın mı şimdi?
Orasını yakında göreceğiz. Hele bir evime gideyim, çocuklarımla bir görüşeyim. Evdeki mabette duamı edeyim. O zaman sana neler yapacağımı göreceksin.
<laughs> Meydan okuma. Bana meydan okuyorsun. Biliyor musun? Ben meydan okumalara bayılırım. Doğrusu bir zamanlar benim babam da anneme meydan okumuştu. Göreceksin, erkek olacak demiş. Ama bak bakalım ne olmuş. <laughs> O zamandan beri meydan okumalara bayılıyorum. Bu sefer de ben kazanacağım. Tamam. Şöyle yapalım. 3 saat sonra sizin evde bir dua töreni yapılacak. Seni oraya götüreceğim. Beraber izleriz. Açıkçası senin tatlı kızın Thapki bugün öbür dünyaya gidecek. Ben de onu son bir kez görmeni istiyorum. Son ziyaret yani.
Sen kendini kandırmaya devam et. Benim Thapkim Tanrı'nın sevgili bir kuludur. Göreceksin. Tanrı ona zarar gelmesine izin vermez. Asla vermez.
Vay canına. Vay canına. Bir meydan okuma daha. Meydan okumalara bayıldığımı söylemiştim. Tamam. O zaman bakalım bu sefer Thapki'yi kim kurtaracak? Thapki mi? O mu? Sen mi? Yoksa sevgili Tanrı mı? Tamam. Ben gidiyorum. Ben dönene kadar sen burada güzelce otur. Sesini çıkarmaya veya kaçmaya çalışma sakın. Sakin sakin burada otur.
Saat 5 oldu yenge. Plan başlıyor.
Vay canına. Çok güzel. Şimdi beni dinle. Sen herkese dondurmalarını dağıt ve herkes aşağı indiğinde ben de yukarı çıkar. Yolumdaki en büyük engeli sonsuza kadar ortadan kaldırırım. Bu ilk defa olacak. Bir kayınvalide gelinini eşsiz bir yöntemle öldürecek. Dondurma kullanarak öldürecek onu.
Thapki, geçen sefer kurtuldun ama bu sefer kurtulamayacaksın.
O tap tap Thapki kurtulamayacak. Şimdiye ölmüştür bile. Ölümünü kutlamak için şimdi hepsine dondurma dağıtacağım. Şankar, bu dondurmaları herkese dağıt. Ben mutfağa gidip kalan dondurmalar donmuş mu ona bakacağım, tamam mı? Hadi herkese dağıt.
Yesenize. Koşi annem kendi elleriyle yaptı. O çok güzel dondurma yapar. Sizin önünüzde yememi mi istiyorsunuz? Bu gerçekten çok lezzetlidir. Yiyin lütfen.
Thapki nereye gitti?
Yenge, o bir iş için odasına çıktı. Birazdan gelir. Sen dondurmayı ye lütfen. <laughs> Gerçekten çok güzel.
Bakalım bu sefer nasıl kurtulacaksın Thapki?
Neden bu kadar geriliyorsun?
Ne yapayım? İlk denememizde kurtuldu. İkinci denemede araya sen girdin. Yoksa ne güzel başarılı olacaktım. Nasıl bu kadar şanslı olabiliyor? Bir türlü anlamıyorum bunu.
Şimdi geriye içinde bıçak olan bir dondurma kalmış olmalı.
Artık hiçbir şey yapamayız. Çünkü dua töreni için aşağıya herkesin yanına iniyor şimdi.
Şöyle yapalım. Dua töreni devam ederken onun işini bitirelim.
Vay canına. Nasıl peki?
Bak.
Tamam o zaman. Sen git her şeyi hazırla. Ben de ihtiyar kadının yanına gidiyorum. Çünkü bana o meydan okudu. Ben onu getireyim. Gelininin nasıl öbür dünyaya gittiğine bizzat o da en yakından şahit olsun. Hadi.
Herkes dondurma yiyip gitti. Thapki neden hala gelmedi anlamıyorum. Nerede o? Şimdi mi geliyorsun?
Ne oldu ki?
Anneme böyle saygısızlık ettikten sonra bir de soruyor musun?
Ben ne?
Annem kendi elleriyle herkese dondurma yapmış. Herkes yiyip gitti. Ama sen bilerek geç geliyorsun. Yememek için yapıyorsun bunu. Şu dondurmaya bak. Eridi işte.
Hayır, Bihaan, beni yanlış anlıyorsun. Aslında ben buraya dondurma yemeye geldim.
Artık bir önemi yok Thapki. Yapmak istediğin şeyi yaptın sen.
Bihaan!
Gelsene. Süslenen evde dua etmek istediğini söylemiştin. Ben de dua etmen için seni herkesin önüne getirdim işte.
Ama bu kim?
Babaanneniz.
Ne?
Aha, doğrusu bu benim büyük teyzem canım. Köyden yeni geldi. Yani aslında senin de büyük annen sayılır. Ne diyeyim ki kendisi bir ziyaretten döndü. Bu akşam otobüsle köye dönecek. Bu yüzden ben de düşündüm. Onu evde dua etmeye getireyim dedim. O yüzden onu getirdim. Ben yanlış bir şey mi yaptım yoksa?
Aa, hayır hayır. Hatta buraya geldiği iyi bile olmuş. Sanırım babaannemiz de burada dua etmek için gelmiş.
Ona lütfen örtüsünü çıkarmasını söyle.
Nasıl söylesin ki? O sağır ve dilsizdir. Hiçbir şey anlamaz.
Bir şey söylemeye çalışıyor.
Nasıl söylesin kızım, sen de hiçbir şey anlamıyorsun. O ara ara böyle bir anda hareketlenir. Örtüsünü çıkarmaz. Önemli değil, hadi biz dua törenini yapalım.
Ama Koşi teyze, ona lütfen örtüsünü çıkarmasını söyle. Ne diyeyim? O aramızdaki en büyük kişi. O zaman muhteşem yüzünü göstermesinin ne zararı olabilir ki?
Ne diyeyim ki, o sadece büyük amcamın bir de Tanrı'nın huzurunda örtüsünü çıkarıyor. Büyük amcamız ne yazık ki artık bu dünyada değil. Bu yüzden Tanrı'nın huzurunda örtüsünü çıkarabilir. Haksız mıyım? Ah, <laughs> ne ahmam. O nasıl anlasın ki? Hadi, hadi. Hey!
Dikkat edin.
Bir şey yok kızım. Hadi dua törenine başlayalım. Böyle deli gibi hareketler yapmaya devam edersen kendini düşüreceksin. Bir şey yok. Hadi, hadi dua edelim. Ah teyze, ben seni dua için getirdim.
Merak etme, yüzünü göremiyorum, tamam mı? Bak. Şimdi göreceksin ihtiyar, sana söylemiştim. Bu meydan okumada ben galip geleceğim. Bak işte, ben kazandım. Şimdi o tatlı kızın Thapki'nin öbür dünyaya nasıl gideceğini kendi gözlerinle göreceksin.